Merhaba, Bayan Boss.
Hangi yalanı söylemeye geldin? Baksana, sen bir numaralı eziğin tekisin. Bir köpeğin kuyruğu gibi düzeltmeye çalışılsa da hep yamuk.
Hep yamuk kalıyor, değil mi? Beni böyle klişe laflarla övmeye çalıştığın için teşekkür ederim. Swara, bu öfke neden? Bak yaralanmışsın. Bağlamalıyız. Yoksa kan kaybeder ve zayıf düşersin. Ve ben zayıf düşman sevmiyorum.
Neden Ragini'ye bunu yapıyorsun?
Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. Ben değil, evlenmek isteyen kişi Ragini. Kafan mı karıştı? Ben anlatayım. Dün yaptıkların gerçekten harikaydı. Aslında ben de ifşa olmayı istemiştim. Planın çok iyi olsa da ailemin karşısında hiç işe yaramadı. Birbirimizden ne kadar farklı olduğumuzu gördüler, değil mi? Ama yine de evet dediler. Bak kız da bir şey söylemedi. Gerçi zavallı ne yapacaktı? Benim gaddar babam gibi onun despot dedesi çok kararlı konuştular. Eğer iki aile anlaşırsa çocuklar mutlu olabilir. Özgüvenini görünce ben de kabul ettim. Artık bunu büyükler halletsin. Hayır diyerek babamın evinden atılmak istemiyorum. Çünkü ben kahraman değilim. Ormana gidip şarkı söyleyemem. Evimden atıldım. Ama sana şunu söyleyeyim. Bu evlilikte tek zarar gören Ragini olacak. Bunun sorumluları da ailelerimiz olacak. Çünkü Ragini böyle bir hayat sürmeyi kabullenmiş. Ama ben değişmeyeceğim. Ben her zaman özgür biri oldum. Değişmedim. Ve hiç değişmeyeceğim. Ayrıca şu sosyal aktivist numarasını bırakmalısın. Ve işlerime de artık burnunu sokma. Hı? Benden uzak dur. Hoşça kal.
Lakşya'nın dediklerini duydun mu?
Hepsini duydum.
Peki ne yapacağız? Sanırım Ragini'yi görmeye geldiniz. O derste amca.
Hayır, onu değil seni görmeye geldim. Konuşmamız yarım kaldı. Bitirmeye geldim. Ama burada konuşamayız. Gel benimle.
Annem de hep kızgınken buraya yürümeye gelir.
Biliyorum. Üzgünüm.
Neden üzgünsünüz?
O gün düşünmeden sana tokat attım. Onun için üzgünüm.
Önemli değil amca. Lütfen özür dileme.
Eğer bir hata yapıp sana tokat attıysam neden özür dileyemeyeyim?
Bunu mu söylemek istemiştiniz?
Hayır. Dün bana yardım edeceğini söylemiştin. Ben de Ragini konusunda senden yardım alayım dedim. Eder misin?
Eğer bir daha o ailenin işlerine karışırsan, o zaman buradan çok uzağa gideriz.
Dün size yardım etmek istemiştim amca. Ama artık yapamayacağım. Çünkü annem yapmamamı istedi. Yoksa mahalleden gideceğimizi söyledi bana. Yani istesem bile yardım edemem. Üzgünüm.
Önemli değil, endişelenme.
Artık bunu sizin yapmanız gerekiyor amca. Çünkü eğer Ragini o çocukla evlenirse asla mutlu olamaz.
Yo, sen merak etme. Ben bir yolunu bulmaya çalışırım.
Amca ben gideyim. Tekrar özür dilerim. Size yardımcı olamadım.
या कुन्देन्दुतुषार हारधवला। या।